Arkadaşlar, ben Görsel Kağıt ve bugün kendim annemin yaptığı yemeği puanlayacağım. Hadi başlayalım. Muhteşem ol. Bu güzelliğine bakın. İçinde et var. Her şey var canım benim. Gel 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 gel. Gel ete gel ete. Şaka şaka. Size demiyorum, merak etmeyin. Muhteşem bir yemek bu arada, haberiniz olsun. Turşu, sonra mayonez, ketçap var, hardal vardır içinde sosun. Hatta yani turşu dedim. Ha, tamam. Bir de artı şey eklendi, et eklendi içine. Kuzu eti. Muhteşem. Kendisi muhteşem. Hadi bakalım yerken göstereyim size. Şunu kaldırabilirsem çok güzel. Of, dökülmesin diye muhteşem. Çok güzel. Bu arada gerçekten göstermem gerekirse bu anne sandviçi muhteşem. Muhteşem.